Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek. Kanal olduğum enerji ile farkındalık yaratan tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda burçlara niyetle anın enerjisinde almanız, duymamız gereken zamansız mesajlar, gündemler, uyarılar nelermiş kısa kısa buna bakacağız. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz sizin için en doğru zaman o zamandır. Evet, şimdi hızlıca açılıma geçelim. Niyete dahil olmak isteyenler beğenip abone olursa çok mutlu olurum. Koç burcuyla başlıyorum. Koç burcunun anın enerjisinde kısa kısa alması gereken uyarılar, gündemler, enerjiler, potansiyeller nelermiş? Buna bakıyoruz. Bakalım Koç burcunun anın enerjisinde duyması gereken kelimeler, cümleler nelermiş? Evet, açıyoruz. Asa şövalyesi, mücadele. Evet, Koç burcu arkadaşlarım uzun bir yoldan geliyorlar. Yani epeyce mücadele yaşadı, yaşadıkları bir aşk uğruna olabilir, bir iş uğruna olabilir, bir başarı ya da ortaya çıkarmak istedikleri herhangi bir şeyle ilgili ciddi bir mesafe kat etmişler ve uzun yol zamandır da bununla ilgili mücadele veriyorlarmış. Mücadelenin son noktasına geldiğinizi, artık o enerjiyi bütün ruhunuzda, bedeninizde hissettiğiniz bir sürece girdiğinizi söylüyor kartlarım. Bir ramak kalmış, bir adım kalmış, kesinlikle vazgeçmeyin diyor ve bu mücadeleye onurlandırın, takdir edin, zaman çok daraldı ve geliyor diyor. Beklenen geliyor. Ve hemen boğa burçlarına geçiyorum hızlıca. Boğa burçları için anın enerjisinde alması, duyması gereken kelimeler nelermiş? Enerjiler nasılmış? Gündemlerinde ne varmış? Hemen ona bakıyoruz. Boğa burcu. Bakalım Boğa burcunun enerjileri nasılmış? Boğa burcunun enerjileri güce odaklı oldukları bir süreçteymiş. Aslında bu gücün görünen iki yüzü var. Ee, Sanki bu gücü ortaya koyarken biraz kırıp dökmüşler, biraz biraz üzdükleri insanlar da olmuş boğa burçlarının ve bunlarla yüzleştikleri bir dönemin içindeler. Bunlardan arınmaları gerektiği, bunlarla yüzleşmeleri ve kabule geçmeleri gereken konularla ilgili de kabule geçmeleri gerekiyor. Çünkü şu an bulundukları konum, şu an elde ettikleri güç sadece kendilerine ait değil. Bu yolculukta onlara destek olan, onlara e, arkadaşlık eden, yoldaşlık eden insanlar var. Bu insanları yok saymışlar. Onlarla bir yüzleşme yaşama zamanı ve e, burada açıkça kendilerine ve karşılarındaki insanlara karşı da dürüst olmaları gerektiğini söyledi kartlarım. İkizler Burcu'nun kısa kısa gündemi, enerjisi ve anda alması gereken zamansız zaman mesajı. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o an için bu mesajı almanız gerekiyordur. Belki sizde bir farkındalık yaratacaktır. Belki bir sorunuza cevap olacaktır. Belki farkındalığınıza ramak kalan bir konunun açığa çıkmasına aracı olacaktır. Bakalım İkizler Burcu'nun andaki gündemi enerjisi nasılmış? Evet, çok güzel bir enerjideler. Birazcık bu İkizler Burcu birazcık melankoli yaşadıkları geçmişten gelen e, anılara veya kişilere rastladıkları bir süreç olabilir. E, geçmişte anlayamadıkları olayları ya da rastlaşmaları, tesadüfleri şu an onların hayatında çok ciddi kapıların anahtarı olabilir. Geçmişten gelen birileri sizin uzun zamandır beklediğiniz konuların anahtarı olabilir ve aradaki engeli hayallerinize, ümitlerinize ya da mücadele ettiğiniz konuyla ilgili aranızdaki engele bir şifa getirebilir, bir iyileşme sağlayabilir. Bu alanda bir bakabilirsiniz. Yengeç burçlarının kısa kısa andaki farkındalık mesajı neymiş? Gündemi neymiş? Enerjisi neymiş? Hemen ona bakıyoruz. Dikkatini çekmesi gereken bir şey var mı? Gözünden kaçan bir durum var mı? Kartlarımdan en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermesini talep ediyorum. Yengeç burçları. Evet, yengeç burçları için açıyorum.
Çok güzel bir enerjili kartlar geldi. Asa dörtlüsü ve vicdan. Yengeç burçları zaten böyle merhametli, duygusal, sevgi dolu insanlar oluyorlar. Ee, onların hayatındaki en önemli kriter bu diyebilirim. Yani duygusal olmaları ve duygularına hitap eden insanlarla, mesela aileye çok düşkündürler, arkadaşlarına, sevdiklerine, böyle ortamları yaşayacakları ve vicdan duygusuyla da belki diğer insanların hayatlarına dokunacakları bu hediyeleri diğer insanlara verme yönünde vesile ve aracı olabilecekleri fırsatlar yakalayacakları bir andalar. Yani böyle fırsatlar gelirse yengeç burçlarının eline bu fırsatları kaçırmasınlar. Kendi hayalleri yolunda çok büyük katkı sağlayacaktır. Bu tesadüfler ve anda olan, bu yardıma muhtaç birisi olabilir ya da zor durumdaki biri olabilir. Gösterdiğiniz vicdan seviyesince ödüllerinizi, hediyelerinizi alacaksınız. Ve aslan burçlarının gündemleri, enerjileri, almaları gereken mesajlar ve uyarılar nelermiş? Ben de bir aslan burcu olarak merak ediyorum. Bakalım anın enerjisinde zamansız zamana niyetle aslan burçlarına kartlarım nasıl uyarılarda bulunuyor, nasıl hediyeler sunuyor? Evet, kılıç altılısı, gizli lütuflar. Aslan burçları, bir kişiyi, bir olayı, bir durumu terk etmişsiniz. Bu eski enerjileri terk etme de olabilir. Size katkı sağlamayan, size faydası olmayan, artık size hizmet etmeyen insanlardan, yerlerden, mekanlardan, durumlardan arkanızı dönüp gitmiş olabilirsiniz. Şu an üzgün olabilirsiniz. Bu durumdan kopuş, bir kopuş var, bir ayrılış, bir gidiş var. Ee, şu an üzgün olabilirsiniz ama bu üzüntüyü fazla uzatmayın. Kartım diyor ki bu ayrılıkta, bu terk edişte, bu gidişte, bu kopuşta gizli lütuflar var diyor. Size bunun hediyeleri neler? Çok güzel, çok güzel kartlar. Acaba ben de bir aslan burcu olarak bu kartların, bu mesajların bize hediyeleri neler, sürprizleri, mucizeleri neler diyorum. Ve Başak burçlarına geçiyoruz. Başak burçlarının kısa kısa andaki enerjilerle alması gereken mesaj, gündem, durum neymiş? Hemen bakıyoruz. Uyarılar neymiş? Hemen bakıyoruz Başak burçları için. Evet, Başak Burcu, yargı, Kendi kendini kabullenme. Aslında burada çok güzel bir farkındalık mesajı var. Bir yükseliş durumunda Başak Burçları, lütfen bunun farkında olun. Yargılarınızdan, ön yargılarınızdan kurtulup özellikle kendinize yönelik yargılardan, başkalarını da geçiyorum, başkalarına zaten yargılı davranmamamız gerekiyor. Bizim insan olarak en büyük yaptığımız hata hem kendimize karşı hem başkalarına karşı çok acımasız davranıp, son derece ketum ve katı davranıp yargılarımızla onlara, kendi zihnimizdeki yargılarımızla onlara davranışlar veya tutumlar sergilemek. Diyor ki sen bir yola girmişsin bu yargılardan ve ön yargılardan kurtulmak için ve kendi kendine kabullenme sürecindesin. Özellikle diyor kendine olan, kendine karşı olan yargılardan vazgeç, özgürleş, serbest bırak ve kendi kendini kabullen, kalbin kendine karşı sevgiyle dolsun diyor. Çok güzeldi Başak Burçları. Evet, anın enerjisinde bakalım terazi burçlarının kısa mesajı neymiş? Gündem neymiş? Uyarı neymiş? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor anın enerjisinde zamansız zamana niyetle terazi burçlarına bakalım kartlarım nasıl uyarılarda bulunacak? Hemen açıyorum. Çok güzel bir kart geldi. Benim en sevdiğim kartlardan, enerjisi en yüksek olan kartlardan birisi. Aşıklar kartı geldi ve bir fincan çay dedi. Bu da anda oldu, anda olmanın mutluluğunu yaşamayla ilgili mesaj veren bir karttır. Diyor ki şu an e, terazi burçları bir aşkın içindeysen diyor, bir sevginin, bu illa aşk olmak gerekmiyor. Çok güzel bir dostluğun içinde olabilirsin. Çok güzel bir ilişkinin içinde olabilirsin. Güzel bir ailenin içinde olabilirsin. Kenara çekil, arkana yaslan, bir fincan çayını al eline ve diyor ki anın enerjisini yaşa. Sahip olduklarının kıymetini anla ve bunu takdir et, onurlandır, kutsa diyor. Ve gelecekle, geçmişle ilgili hayaller kurmayı bırak, anda kal ve bu sevgiyi coşkuyla yaşa diyor. Çok güzeldi. Terazi burçlarının mesajı da çok güzeldi. Hemen akrep burçlarının andaki enerjide alması gereken mesajlarını Bakıyoruz gündemlerinde, mesajlarında ne varmış? Acaba uyarılar neler, hediyeler neler, sürprizler neler? Bu videoya ne zaman denk gelirseniz bu mesaj sizin için o zaman güzeldir, o zaman geçerlidir. Yine aynı kart çıktı bakın. Yine burada bir aşkın içinde ciddi acılar çekmiş bir kolektifte bir enerji var. Akrepler aşk acısı yaşıyorlar. Terk edilme olabilir, bir ilişkinin sona ermesi olabilir, bir kopuş olabilir, evlilikten boşanma olabilir. Ama duygusal konular, çok yakın bir arkadaşınızdan aranızın bozulup ayrılması olabilir. Mutsuzsunuz şu an. Mutsuzsunuz ve hayatın tadını gerçekten alamadığınız bir süreçtesiniz. Ama diyor ki yine o kadar karıp o kadar kartın içinden yine gizli lütuflar kartı geldi. Ee, anın enerjisinde, kolektifte zaten arınmayla ilgili bir mesaj var. Eski enerjiden kopmanın ve özgürleşmenin getireceği gizli lütuflardan haber veriyor kartlarım. Yani diyor ki bu bir sevgiliyse, bu bir eşse, bu bir arkadaşsa, aileyle ilgili geçici veya tamamen bir kopukluk yaşanıyorsa buna üzülüp durmayı bırak diyor. Bundaki, bu olandaki hayrı gör, bundaki lütufları gör. Senin yükselişine bu süreç hizmet ediyor, bunu fark et diyor. Çok güzeldi. Kartlarım o kadar rezone geliyor ki bayıldım bugünün enerjisine. Evet, hemen yay burçları için alıyorum. Bakalım. Yay burçları için kartlarım ne söyleyecek? Anın enerjisindeki uyarılar, gündemler, potansiyeller, farkındalıklar neler olacak? Yay burçları. O ara bir e, alarm çaldığı için telefonumda bir sıkıntı yaşadım. Videoyu durdurmak zorunda kaldım ve yay burçlarıyla yine devam ediyorum. Evet, yay burçları yine enerjisi yüksek bir kart geldi ve o kadar rezone bir kart geldi ki asa ası. E, tutkuyla istediğiniz bir şeyin başlangıcı için enerjiler hazır, ortam hazır, siz hazırsınız. Çok güzel bir dönemdesiniz Ve şu ana kadar aklınızı kurcalayan, bu işe girsem mi, yapsam, bu ilişkiye girsem mi, yapsam mı veya istediğiniz bir konuyla ilgili bir başlangıç enerjisi var ve yapmak kartıyla beraber kartlarım diyor ki şu an uygun enerjiler var, başlamaya müsaitsin, hazırsın, ortam hazır, artık eyleme geç diyor. Yapmak kartıyla artık eyleme geç dedi yay burçlarına ve yine çok güzel rezone bir uyarı ve mesaj vermiş oldu. Şimdi Oğlak burçlarına geçiyoruz. Oğlak burçlarının bakalım anın enerjisinde zamansız zamana niyetle alması gereken kısa kısa mesajlar neymiş? Hemen ona bakıyoruz. Alması gereken uyarı ya da kısa mesajlar neymiş Oğlak burcunun? Evet, çok güzel yine. İmparator kartı ve cinsellik kartı geldi Oğlak burçları için. Gücünüzün zirvesinde olacağınız, fiziksel, zihinsel ve ruhsal anlamda gücünüzün zirvesinde olacağınız enerjiler mevcut. Bu süreci çok güzel değerlendirmenizi tavsiye ediyor kartlarım. Cinsellik kartıyla beraber biraz yin yang kartına benzer bu. Bütünleşmeyi, dengeyi ve uyumu da temsil eder. Uyumlu ilişkilerin olacağı, kendinizi sağlamca ifade edeceğiniz, ideal, idealinizdeki durumların oluşacağı, artık birilerine sormak ya da birilerine onay almak durumunda değil, bizzat her şeyi kendi yaratabileceğiniz güçte ve konumda olduğunuzu gösteriyor. Bu süreci çok iyi değerlendirin. Bunun size hediyeleri neler? Kartların ikisinde enerjisi çok yüksek ve Oğlak burçları için güzel bir süreç gözüküyor anın enerjisinde. Hemen bakıyorum. Kovalara geçiyorum. Şunu almak istedim. Kovalar için bakalım anın enerjisindeki mesajlar neymiş? Kısa kısa mesajımız, kısa açılımımız neymiş? Hemen bakıyoruz. Kova, biraz kararsızlık enerjisi ve aydınlanma. Evet, tereddütte olduğunuz konular var kovalar. Ya uzun zamandır kararsızlık enerjisini, hani onu mu yapayım, bunu mu yapayım, önce oradan başlayayım, önce bu işten başlayayım, böyle mi gideyim, şunu yaparsam daha mı iyi olur ya da şunu seçersem nasıl olur dediğiniz konular varsa, yani bir türlü adım atmanıza e, izin vermeyen, buna mani olan, çünkü o kararsızlık enerjisi çok kötü bir enerjidir. İnsanı muallakta bırakır ve bir türlü adım atamazsınız, eyleme geçemezsiniz.
Bu süreçte olan kovalar için aydınlanma kartıyla beraber seçimlerinizi, kararlarınızı rahatlıkla verebileceğiniz, yapabileceğiniz bir süreçte ve enerjide olacağınızı söyledi. Artık korkmanıza gerek yok. Rahatlıkla içgüdülerinize, kalbinizin sesine, iç sesinize, ruhunuzdan gelen mesajları dinleyerek karar verebilirsiniz. Balık burçları için seçiyorum kartlarımı. Bakalım balıklar için anın enerjisinde nasıl bir mesaj gelecek, nasıl bir farkındalık, nasıl bir gündem acaba var balık burçları için? Para yedilisi. Aç gözlükten de öte. Burada şöyle bir uyarımız var. Ee, bir takım şeyler istiyor balık burçları ama hepsi birden olsun istiyor. Bir sürü seçenek var. Evet, istediğiniz hayalleriniz, e, hedefleriniz ya da arzularınız, istekleriniz var. İlişkiler, para, iş vesaire. Yani gündeminizde ne varsa hayatınız devam ederken, hayatınızın dinamiklerinde, akışında e, devam ederken e, bunlar var. Ama siz bunların hepsinin aynı anda olmasını istiyorsunuz. Açgözlülükten de öte kartı böyle bir farkındalık ve uyarı mesajı verdi. Hedeflerine, hayallerine giderken adım adım küçük hayalleri belli zaman dilimine dağıtarak küçük hayallerden büyük hayallere doğru ilerlemenizi tavsiye ediyor. Çünkü bu şekilde davrandığınızda siz kendinizde bir kararsızlık ve eylemsizlik enerjisi yaratıyorsunuz ve sadece hayalde kalıyorsunuz o zaman. Yani burada sekiz on parçaya bölünmüş hayaller varken hepsini birden istemek, istemeniz yüzünden hiçbirine ulaşamıyorsunuz. Kartlarım açgözlükten de öte kartıyla beraber dedi ki hayallerine adım adım ulaş, hepsini birden alamayabilirsin ya da hepsinin birden zamanı gelmemiş olabilir dedi. Ee, bütün burçlara niyetle anın enerjisinde almamız, duymamız gereken zamansız, zamansız mesajlarla ilgili kısa kısa e, açmış olduğum kartlarla yap, yaptığım bu videonun, bu açılımın burada son, sonuna geldik. Ee, şayet videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, enerjime rezone olduysanız abone olmanızı ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ederim. Eğer tarotla ilgili danışmanlık almak isterseniz yine bana Instagram üzerinden Tarot Taroti sayfasından ulaşabilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz. Aynı zamanda fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerinizde şifalanma ve dengelenme çalışması için biyoenerji terapisi de E, talep edenler olursa benimle iletişime geçebilirler. Bir sonraki açılımda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın diliyorum. Sevgiler.